Edeceğiz.
Alo.
Abiciğim.
Abicim.
Bir şeye ihtiyacın var mı? <laughs> İrfo.
Abicim doğum günün kutlu olsun.
Sen de bıyıkları kesince lise, lise son oluyorsun biliyor musun? Böyle sakalları kesince.
Allah genç gençleşiyorum senin gibiyim. Sen de sen de öyle yapıyordun ya maçlardan önce genç göstermek için tıraş oluyordun.
Lise son oluyorsun. Çok iyi top biliyor musun? Çok iyi futbolcusun biliyor musun?
Bak yanımda kimler var?
Bakayım. Gençler.
Canım abim.
Hakan'ım ne yapıyorsun?
Abicim benim. Doğum günün.
Emre abicim.
Çağlar'ım. Vay makineler. Hayatımda ilk defa canlı yayın açtım.
Abim doğum.
Biz ya böyle bir şey yapmamıştık. İlk defa açtım biliyor musun?
Her şeyin bir ilki varmış abi.
Evet.
Hayatta bunlar var. Sizi seviyorum. Gurur duyuyoruz sizle. Maşallahınız var.
Abi biz de seni abim.
Kaptan, başta sen bütün çocukların hepsini lütfen e, tebrik et, motive et. Biz Allah'ın izniyle İspanya'da yeneriz.
İnşallah.
Eyvallah abi inşallah inşallah.
Tamam, yapacağız.
İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
İyiyiz iyiyiz abi çok şükür.
İyiyiz yolunda her şey abi valla.
Her şey.
Çağlar'ım makinem iyi misin? Maşallahın var.
Teşekkürler abicim. Sen nasılsın? İyi misin?
Çok iyi girdin sezona.
Evet iyi maşallah.
Maşallah.
Daha da iyi olacağız inşallah yani.
İnşallah. Her zaman. Her zaman olursun.
Yani.
Her zaman.
Çocukların herkese çok selam var kampta. Şimdi çok yemekten geldik.
Benden de herkese çok ben benden de herkese çok selam söyleyin. Lütfen.
Herkesin çok selam var.
Biz de gurur duyuyoruz. Başarınızın devamını dileriz abicim.
Allah razı olsun.
Bir de burada ayakları temiz birisi var.
Vay Uğurcan.
Hocam nasılsınız?
İyiyiz abicim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim hocam. Başarılar diliyorum.
Benim doğum günüm olduğu için böyle bir canlı yayın açtı bizim iletişim ekibi de. İlk defa hayatımda kullanıyorum.
Heh.
Hiç kullanmadım daha önce. İlk defa yapıyorum.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar hocam ailenizle birlikte.
Sağ ol abicim. Sana da hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkür ediyorum.
Başarılar dilerim abicim benim.
Çok teşekkür ediyorum abi. Görüşürüz.
Pazar günü de başarılar dilerim. Öpüyorum sizi.
Teşekkürler. Teşekkürler hocam.
Aa, seni
Abicim iyi ki varsın.
Hakan'ım, hepinizi seviyorum.
seviyoruz.
Hepinizle gurur duyuyoruz.
Biz de seni abi.
Allah başarınızı daim etsin.
Ailemizden nice mutlu senelere abi inşallah.
Amin abi. Cümlemiz.
Sağ olun. Sağ olun.
Senin de inşallah Antalyaspor'da başarılarla dolu bir sene geçsin.
Evet.
Aynen abi başarılar.
Biz burada inşallah tırmalıyoruz. Allah'ın izniyle Antalyaspor'da götüreceğiz bir gün orada.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Hadi.
Seni seviyoruz abim.
Ben de seviyorum.
Kendine çok iyi bak.
Öpüyoruz seni çok.
Ben de hepinizi seviyorum.
Sağ ol.
Selamlar. Sağ ol abi.
Hadi çok öptüm.
Görüşürüz.
Ailelere selamlar.
Görüşürüz
Kendine iyi
Sağ ol abi.
abi.
bakın. Sağ ol abicim.
Hadi sağ ol abi.
Hocam son bağlantıyla kapatıyoruz. Ee, bizi çok bekleyen sağ olsun bizi kırmadı. Evet hoca bakıyor. Görmeyin hocam bakmayın. Sürpriz olsun. Evet. Vallahi uçuyor bu arada anlık. Çok teşekkür ederiz herkese, katılan herkese. Evet.
Miranda, qué jugador, qué personaje, mamma mia, Miranda, bienvenido, hermano.
Hola, amigo.
Hola, ¿qué tal?
Muy bem, tu?
Muy bien, muy bien, gracias hermano.
Oh, felicidades, hein?
Sono Antalya. Muchas gracias, muchas gracias hermano. ¿Cómo? ¿Todo bien?
Que possa fazer um, um cumpleaños aí muito, muito feliz.
Familia? Grazie, grazie fratello mio, grazie, grazie mille, grazie mille. Come sta andando bene?
E
Famiglia e tu? Tutto a posto?
sim, tudo, per- tudo perfeito, tudo a posto, sim.
Che bello, sei ancora, ancora giovane.
Felicidade.
Tu, tu muy joven.
Sim, me alegro, me alegro de ver-te de treinador, hein?
Eh. <laughs> Sì.
Seguramente vai ser um tre- um treinador top.
Top, eh sì. E spero, dai, trabajo día del día, semana del semana, trabajo mucho.
Sim, me alegro, me alegro de ver-te, hein? Ei, tu está um, está jovem, hein?
Gracias. Bien, bien, a Antalya, eh, cominciato bien, un, dos semanas gana, dos semanas perdo, pero próxima semana da, hay no, muy nuevos jugadores. Hay entrato solo veinte, veinte días trabajo con él, pero eh, creciendo, sai, todo día del día, semana de semana, muy mejorando.
Sim, sim. Importante é trabalhar bem, não?
Eh, trabajo bien, felicidad, coraggio, sai,
Isso é o mais importante. É, é isso.
è bello.
É, pelo me, me alegro em ver-te. Te ver que está jovem um, hein? Pode jogar, hein?
Ah, io sento, io sento un po' vecchio, hermano, sento, sento come cinquanta.
Não, não, está jovem.
Eh, Vai, grazie.
Às vezes, se tem falta em partido, pede para o treinador tirar a falta.
<laughs> Quando sì, quando mi- un minuto entro, un falla, come?
<laughs>
Che jugador, che jugador, che bello vederti.
Sim.
Tu sei una persona impressionante, Miranda, sempre nel mio corazón, con te.
É, igualmente, me alegro de verte.
Vabbè.
Felicidades, que passa um, um bom cumpleaños.
Muchas gracias, hermano. Muchas gracias. Saluto mucho a tua famiglia da me. Un braccio forte, fratello mio.
Gracias. Um abraço.
Dai, un braccio, un braccio, ciao. Hasta luego, hermano.
Tchau, tchau.
Vamos, vamos.
Son başkanımız bir selam vermek istiyoruz Rıza başkanımız.
Kim?
Onunla da kapatmış olalım.
Evet, Rıza Başkanım şey.
O kadar çok mesaj var ki. Evet, Rıza başkanımızı bağlıyorum.
Kim? Bağlamadı.
Hemen bağlanır. Hocam sevdiniz mi canlı yayın için? Peki.
Başkanım.
Hocam,
Vallahi bu kadar yakışıklı başkan olunca insanın. Başkanım maşallahınız var, gençsiniz ya.
e, hocası hocası kim onun? Hocası kim?
Estağfurullah, estağfurullah.
Hocam doğum günü kutlu olsun tekrar.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Sağlıkla, huzurla inşallah.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Hayatın başarıları olsun. Antalya'da en çok olsun başarı.
Beraberce olsun. Sağ olun. Siz de çok emek harcıyorsunuz. Geldiğiniz günden beri bir sürü zorlukla mücadele ediyorsunuz.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Takıma hep destek oluyorsunuz.
Allah razı olsun hocam.
İyi gün kötü gün ardı etmeden. Sağ olun, var olun başkanım.
Elimizden ne geliyorsa hocam her zaman olmaya da devam edeceğiz hep beraber.
Çok sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
İyisiniz değil mi hocam?
İyiyiz. Ben de burada arkadaşlar bir organizasyon yapmış. Ben de bilmiyordum.
Ha gördüm şimdi ben de geleyim dedim.
İlk defa buyurun gelin, buyurun gelin. İlk defa hayatımda bu.
Yok biraz uzağım hocam. Biraz da il dışına çıktım.
Biliyorum, biliyorum. O yüzden bir dahaki sefer yaparız inşallah beraber.
Tamam hocam. Pazartesi görüşürüz zaten.
Tamam.
Sağlıkla kal.
Yenge hanıma çok selamlar, hürmetler.
Size çok selam söyleyin.
Sağ olun.
Görüşürüz hocam.
Başkanım, başkanım. Sağ olun, var olun başkanım.
Görüşürüz hocam. Sağ ol.
Allah'a emanet.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ olun. Evet. İlk defa böyle bir tecrübe olmasına rağmen benim için mükemmel bir tecrübe oldu. Hem eski arkadaşlarımı gördüm hem de sizin bu teveccühünüzü görmek beni çok mutlu etti. Allah herkese bu sevildiğini hissetme duygusunu yaşatsın ve bu kadar insanın beni sevdiğini görmek daha fazla sorumluluğumuzu arttırıyor. Bizden beklentilerin yükselmesi beni mutlu eder. İnşallah bunun, bunun karşılığını hem mevcut durumumuzda Antalyaspor'da, yarın bir gün inşallah başka yerlerde bir teknik adam olarak yaparız. Size çok teşekkür ederim iyi dilekleriniz için. Allah hepinize de sağlık, huzur, mutluluk versin. Sağ olun, var olun. Bir kez daha çok teşekkür ederim hepinize.
Biz de çok teşekkür ederiz. Size hocam iyi ki doğdunuz, sağlıklı yaşlar diliyorum.
Sağ olun.
Katılan herkese de çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Sağ olun.